Ah, bu sabah tam uyku sersemiyim. Ama yine de hazırlanmalıyım. İlk adım, cildi temizleyelim. Ah, çok güzel bir his. Biraz da gül suyu ferahlığı. Bu beni her zaman uyandırır. Hey, evde kimse var mı? Niye hiçbir şey çıkmıyor? Oh, hepsi elime bulaştı. Aman her neyse. Yüz kremine geçeyim. Bu daha iyi. Yumuşacık bir cildin yerini hiçbir şey tutamaz. Ay, burada iki gün yetecek krem var. Bunlar da her şeyi topluyor. Ziyan etmek de istemiyorum. Neyse, en azından ikinci kez kremlenmeme gerek kalmadı. Evet, bayağı çabuk geldi değil mi? Hey, bu kadar hızlı geldiğiniz için teşekkür ederim. Hmm, nefis kokuyor. İki kase noodle hemen geliyor. Biri sana, biri bana. Ay, şunu açmak gerek. Bu genelde işe yarar. Ah, şimdi sıra çubuklarda. Bu şeyler nasıl açılıyor? Hah. Bunu icat eden her kimse uzun tırnakları düşünmemiş. Sofia yarısına geldi bile. Bunun tek bir anlamı var. Tırnaklarla dalmak. Niye çubuklarla uğraşayım ki? Yalnız insanlar bakıp kalırsa şaşırma. Önce ellerini yıkadın değil mi? Tamam, bu fazla komik artık. Noodle de. Harika fotoğraf olacak. Derse dalmış ama Vicky'nin gözü yeni tırnaklarında. Bu kırmızı tonunu seçtiğim için çok mutluyum. Of hadi ama. Hayır. Tırnaklarımı yeni yapmıştım. Buna inanamıyorum. Sakin ol Vicky, bu sadece bir tırnak. Al bak, istersen kolamın sonunu sen içebilirsin. Bu pek hijyenik değil ama teklif ettiğin için teşekkür ederim. Can sıkıntısını gidermek için biraz şeker gibisi yoktur, öyle değil mi? Bir saniye. Bu şişenin kırmızı etiketi tırnaklarımla aynı renkte. Belki de bu berbat durumu çözmek için bir şeyler yapabilirim. Önce plastik şişeyi ortadan bu şekilde kes. Sonra etiketin alt kısmını al ve içindeki plastik kısmı çıkar. Şimdi bir makas al ve onunla plastik halkayı kes. Plastiği bu şekilde sıkıca bir kalemin etrafına sar. Sonuna kadar ve sıkıca sarman lazım. Tüm plastiği sardıktan sonra bir parça bantla yerinde durmasını sağla. Sonra minik bir kap al. Bu parçayı içine at ve üstüne kaynar su doldur. Evet evet, ağzına kadar doldur.
Biraz zaman geçince ve su soğuyunca plastik parçayı içinden çıkar. Minik kabı oradan uzaklaştır ve plastiği uzun tarafı boyunca kes. Sonra döndür ve diğer taraftan da kes. İşte oldu. Elinde kalan plastik parçaları gördün mü? İşte ihtiyacın olan bunlardan yalnızca bir tanesi. Bu yeni akrilik tırnağı yapıştırmak için tırnak yapıştırıcısı kullanabilirsin. Şimdi plastik parçayı al ve tırnağının üzerine yerleştir. Görüntüyü tamamlamak için de üstüne biraz oje sür. Vay, çok güzel oldu. Bunun takma tırnak olduğunu anlamak neredeyse imkansız, öyle değil mi? Ucuz atlattık. Şuna bak. Evet, kabul ediyorum. Sınıftaki en harika kız sensin Vicky. Bayağı iyi görünüyor. Ha? En son ne zaman toz aldık? Teşekkürler Julie. Ah, iyi görünüyor. Oh, bunu yapmak zorunda mısın? Burası çok pis. Temizlemem gerek, tamam mı? Cidden mi Julie? Tüylü tırnak tasarımı için teşekkürler. Yüz kat hemen. Başlasam iyi olacak. Teşekkürler. Sanırım temizlik bekleyebilir. Manikür zamanı. İlk katman geliyor. Şimdiye kadar pek fena değildi. Oo, sim. Hey, güzel oldu. Bana hala oldukça normal geliyor. Şu kırmızı simi dene. Hmm, çok güzel. Bayağı emek istiyor ha. Kuruyor mu bu? Sıradaki katmana geçelim. Daha kalın görünüyor değil mi? Neredeyse ellinci katmana geldik millet. Umarım bu tırnaklarım için kötü değildir. Bayağı güzel oldu ha. İşin yarısını geçtik. Altın rengi gelsin. Ah, çok havalı olmaya başladı. Daha önce hiç böyle tırnaklarım olmadı. Ve işte yüz kat oje böyle görünüyor. Bunlar çok çılgınca Jules. Şunlara bir de yakından bak. Sanki disko partisi veriyor gibiyiz. Çok havalı.
Yeni bir gün, yeni bir güzellik rutini. Biraz zaman alabilir ama güne hazırlanmak rahatlatıcı olabilir. Bu elbiseyi nereden aldın Vicky? Yalnız saçına biraz bir şey yapsan iyi olur. Biraz basık baksana. Ne? Ben de saçlarım iyi gününde sanıyordum. Al kendin bak. Ah, olamaz. Saçlarım kafama yapışmış gibi. Keşke biraz daha hacimli olsa. Şu kıskaca bir bakayım. Bu sorunumun çözümü olabilir. Kıskacı şöyle tak. Ve biraz saç spreyi sık. Kıskacı çıkar ve işte saçın tamam. Ellerine biraz tara ve düzelt. İşte saçların hacim kazandı. Biraz saç spreyi işi nasıl da değiştiriyor. Bu dahice bir taktikti Vicky. Oo, benim kaçmam lazım. Acaba benim saçım ne kadar hacim kazanır? Güzel. Demek güne hazırlanıyorsunuz. Burası sauna gibi. Biraz temiz hava iyi olur. Aa! Bu sert rüzgar da nedir böyle? Aa! Neredeyse camdan düşecektim. Ya ne demezsin. Neden böyle bana bakıyorsun? Çok ayıp. Ay! Neden bana söylemedin Bella? Saçımı da yeni yapmıştım. Aptal rüzgar. Bu işe yarar mı acaba? Şu küçük kıllara baksana. İlk olarak fırçaya saç spreyi sık. Sonra dağılmış saçları geriye tara. Biraz sprey müdahalesi onları yerlerinde tutar. Kendimi yeni biri gibi hissediyorum. Saçını nasıl bu kadar çabuk düzelttin? Rimel fırçalarının bu kadar kullanışlı olduğunu kim bilebilirdi? Ah, uykumu çok iyi aldım. Ah, evet, saçımda saç kıvırcılar vardı. Onları açmak için sabırsızlanıyorum. Başladım bile. Umarım saçım çok güzel olur. Birincisini açtım. Ve işte iki numara. Aa, eminim ki saçım bukle bukle olmuştur. Aa, ne? Hala düz, her zamanki gibi. Muhteşem buklelerim olması gerekiyordu. Bu hiç adil değil. Bukle istiyorum. Bunlar ne? Ne oldu? Sorun ne? Saçlarım kıvırcık değil. Cidden mi? Bunun için mi ağlıyorsun? Tamam, bana bir dakika ver. Saçlarını saç düzleştirici kullanarak kıvırabiliriz. Ama bu şey saç düzleştirir, kıvırmaz ki. Benim saçımın nasıl böyle olduğunu sanıyorsun?
Aa, tamam, sanırım anladım. Tamam, saçımdan bir tutam alıyorum. Sonra da ucuna kadar kıvırmaya başlıyorum. Güzel ve sıkı bir şekilde kıvırıyorum. Şimdi de sıra saç düzleştiricide. Kıvırdığım tutamı iyice ısıtıyorum. Tutamları bırakınca bukleler oluyor. Çok kolaydı. Bu saç kıvırcıdan bile daha iyi sanırım. Çok güzel oldular. Bayıldım. Şey, beni dinliyor musun? Aa, evet evet dinliyorum. Okula hazırlanmam lazım. Aa, çok tuhafsın. Saçlarım harika oldu.